Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni diyorum. Videomuzun ikinci partıyla sizlerleyiz. Aslan abi.
Merhaba.
Yasin Bey.
Çizmelerimi çekebilirsin.
Sarı çizmeli Yasin Ağa.
Aldığım yeri çok sormuşsunuz arkadaşlar.
Evet.
Linkini bu sayfayı yukarı kaldırarak <laughs> sizler de alabilirsiniz.
O meşhur söz. Tabii o.
Evet, suyumuz doğal su. Şu anda sıcak akıyor kış ayında olduğumuz için.
Evet.
Sağlamlığını, kalitesini anlatmaya gerek yok. Suyun içine giriyorum. Yani sizler de bıraktığım link adresinden ulaşabilirsiniz.
Hay yavrum benim, adam içiyor. Şu an hava -7 derece.
Su sıcak arkadaşlar, hiç merak etmeyin.
Değil mi? Videoyu kapatınca dondu şeyim diyecek şimdi.
Yok. Onu demiyorum. Su gerçekten sıcak.
O zaman sen tut telefonu, ben bir su içeyim.
Tamam, evet.
Al.
Yasin Bey.
Bana mı diyorsunuz?
Kameraman olarak geçer misiniz?
Kamerayı kapatma. Şimdi ben dozer olduğum için bozulabiliyorum. Aşağı inmem birazcık sıkıntı oluyor. Boyum yüksek. İşte uzun boylu olmanın şeyleri.
Dezavantajları.
Ya hiç sorma. 3 günden beri ne duş aldık ne yıkandık. Saçlarımız yağlı falan böyle ama işte.
Yani yapacak bir şey yok. Şöyle Akdağ suyuyla saçlarımızı temizliyoruz.
Yemeğe ekmek bulduğumuza şükredin arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz ya? En azından kapalı kafamızı sokmaya bir evimiz var.
Suyu da biraz insan gibi içiyor.
Bak şimdi bak.
Tabii. Oo, kompresör mübarek. Elektrik süpürgesi.
Evet, Akdağ'da su kalmadı arkadaşlar bu arada.
Benim su içtiğimi gören ayılar, domuzlar, inekler hepsi buraya gelip su içiyorlar. Evet arkadaşlar, geçen videonun devamı bu. Aynı gündeyiz şu anda. Siz tabii farklı zamanda izleyeceksiniz. Günlerden pazar, ayın kaçı? 21 falan herhalde.
Yok ya, ne 21'i, daha fazlası.
Ya işte 25 Ocak falan. Yılbaşı o kadar da geçti mi ya? İstikametimiz dünkü o kömür çiftliği olan yer karşı taraftı. Ormanda yürüyüş yaptığımız yer. Bugün bu taraftayız. O dağın arka kısmı Asarcık, Çakallı, Kavak. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduruyoruz. Biraz yürüyeceğiz.
Durdur o zaman.
Evet arkadaşlar, yine dağ bayır bizim işimiz biliyorsunuz.
5 kilometre rampa çıktıktan sonra Cadı Mağarası'nın girişine vardık.
Bakın girilmesin diyerek çalı koymuşlar.
İçeride yabani hayvanların sesleri geliyor arkadaşlar. Çoğu ihtimalle ayı olabilir içeride. İnleme sesleri var. Fazla yaklaşmak istemiyoruz. Evet, bir ses geldi yakında.
Vallahi tırsıyorum.
Evet, fazla da girme. Doğayla iç içeyiz arkadaşlar. Şu anda vadinin en yüksek dağındayız. Cadı Mağarası.
Ve burası devam ediyor. Çok dar.
Hani giremediğimiz için, insan sığmadığı için giremiyoruz. Yoksa girecektik. Yani korktuğumuz falan yok. Buraya kadar zaten hiç kimse çıkmamış. Korkumuz olsa buraya kadar gelmezdik. Şüpheniz olmasın o konuda. Hayvan kalıntıları var buralarda. Yasin, oradaki yılan mı?
Onu ben de tırsıyorum vallahi şu anda.
Burada yılan var arkadaşlar. Yatıyor şu anda.
Neyse ben kapatıyorum.
Evet.
Kilometre orada yazıyor. O taşın.
Kilometre 5 artı 42. metre. Ya da 420. Bak kilometre 5 artı 042. Evet.
10 çarpı 5 nokta.
Ankara'dan Samsun'a gelen demek ki. Ya da Erbaa'dan Niksar'a giden.
Buradan Ankara'ya gidiyor.
İlk başta Ankara'da vardı. Ankara'dan.
Rusya'dan Samsun'a geçiyor. Bıraktı. Rusya'dan Samsun'dan da Ankara'ya gidiyor. Bunun yapım aşamasını ben çok iyi biliyorum çünkü.
Şey çektim mi?
Evet. 005 James Bond.
Şimdi aynı anda yol değil mi?
Evet.
Doğal
Evet. Çünkü Ankara'dan, Samsun'dan Ankara'ya gitti doğalgaz. İlk etapta. Rusya'dan geldiği için
Bak bak tepeden iniyor.
aşağı iniyor. Şu gördüğünüz boşluktan beri aşağıya doğru böyle geliyor doğalgaz.
Yok canım, o kadar yükseğe nasıl çıkartsınlar?
Çıkar çıkar.
Niye çıkartamazsın?
Ha, orası kimin evi?
Evet. Biraz önce geçtim.
Evet.
Mesafeden geldiğimiz arkadaşlar en az
Yok canım, 300 kilometre yaptık.
Evet.
Bir saatten fazla mı?
Bir saat yürüyoruz.
Ananı satayım. Gel.
Bir çağırma yarrağı yedik.
Gel. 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 Gel.
Hayvanın ağzından ne biçim duman çıkıyor lan. Gel. Oğlum. Hani oğlum? Haniymiş? Gel. Gel bakayım. Gel. Haniymiş oğlum? Haniymiş oğlum? Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun oğlum sen? He? Gel. Gel, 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 gel. Haniymiş oğlum? Haniymiş oğlum? He? Gel. Gel oğlum, gel. Korktular mı senden? Sen ne yapıyorsun tek başına dağlarda? He? Hadi gel. Hadi biz de gel.
Ben size biraz önce bizi biri takip ediyor demiştim ya.
He.
O buymuş demek ki.
Allah Allah.
Evet. Aferin benim oğluma. Domuzlar geçiyor. Gece saat 9.30. Otobüsün önüne. Otobüsçü duruyor, şaşırıyor. Bunlar ne diye bize soruyor.
Ha, evet.
İzleri görüyorsun.
Bu ayı...
Otobüsçü hayatında hiç değişik bir domuz görmemiş. Domuzları hep televizyondaki gibi sosis gibi sanıyormuş.
He, kırmızı sanıyor.
He.
Şey, pembe.
İndi bize diyor ki tüylü müylü böyle boynuzu var. Bir garip 7-8 tane hayvan önünden geçti diye bize söylüyordu. Biz de dedik ona domuzdu. Yok diyor, değişik bir yaratıktı diyor bize.
<laughs>
Ben diyor hayatımda diyor öyle bir şey görmüyorum. Domuz da öyle mi olur diyor.
Demek ki gerçekten görmemiş adam yani.
Evet.
Gel. Gel oğlum.
Türk arkadaşlar çünkü.
Gel. Gel. Hadi gel.
Çünkü kömüşü görmeyenlere var lan.
Allah Allah. Aslında çok şaşırmıyorum ya.
Bizim üniversite içerisinde kömüşler geziyor, bizim o arka köylü salıyor ya.
Hı hı.
Kızlar geliyor abi diyor. Bu tüylü diyor büyük hayvan ne diyor?
Şeyde, ahtapot.
Ya mesela Terme tarafındaki birçok kişi buğdayın nasıl yetiştiğini bilmez. Biz de yani ben de pirinci görmemiştim mesela nasıl olduğunu, nasıl yetiştiğini.
Fındığı görmedin.
Fındığı gördüm değil mi? Mesela
He, fındığı seversin sen.
ben de çok kütür kütür yerim.
Oo. Gel oğlum. Gel. Aferin sana. Gel bakalım. Gel. Hani benim oğlum? Hani benim oğlum? Oh, aferin sana. Biz seninle kanka olduk. Hadi gel. Biraz. Evet.
Ne fark etmiyor ki?
Defineciler eşmişler etrafını. Aradıkları malzeme. Tüpünü de burada unutmuşlar.
Ve burada ayak izleri bak çok yakın zamanda gelmiş ki buraya kadar.
Aynen.
Ayak izleri erimiş.
Evet.
Yani karlı bir havada gelmişler arkadaşlar.
<clears throat> Aynen öyle.
Ayak izlerine bakınca.
Tüpe bakıyoruz. Boş. Sıkıntı yok.
Doldururuz.
Doldururuz, satarız.
Aşağı.
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl engebeli bir arazide indiğimizi.
<laughs> Allah. Evet.
Benim boyum olduğu için ben zaten yükseklik korkum da var. Zorlana zorlana iniyorum.
Ben de mi oradan insem? Yok, ben buradayım.
Kay kay. Evet bir an.
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım.
Evet, bombardımana tuttuk. Evet, Tolga'ya bomba atıyoruz.
Ben geri geri iniyorum ya.
Evet. Aha, vuramadı. Tüp nerede bu arada? Tüpü de al.
Tüp daha burada.
Bu. Heh. Evet, tüpümüz burada.
Evet. Dozer bozuldu ve inmeye çalışıyor. İnemiyor.
Ya oğlum benim indiğim yerden insene ayak izinden.
Ya ben geri geri iniyorum arkadaş. Ne var bunda ya?
Ben dozerim.
Evet, Tolga'nın kilo 120 arkadaşlar.
Ben de bozarım.
117. Şey pardon 118'im. Şeydeyim.
117,5.
Diyet yaptım, indirime girdim şu anda.
İndirime girdi.
Evet. Sizler için video çıkartabilmek için görüyorsunuz nasıl bir arazilerde savaştığımızı.
Ve tüpünü de unutmayan Tolga dağ başında 35 liralık tüp sahibi oldu.
Evet.
Peki düşüncelerini alabilir miyim?
Tüp bulduk. Fotoğraf çek.
Dur.
Aynı anda. Evet gençler. Yolculuğumuz devam ediyor. Vay canına. Eğer karşımıza domuz falan çıkarsa tüp var elimizde, tüp atacağız. Burası şey değil mi ya? Az bir dakika. Yo, ora değil. Yasin abi Görbegöl'ün değil değil mi? Çeşmenin ora değil yani. Golpe gol. Bugün yine deve kuşundan gördük. 3-4 tane varlardı.
Hı?
Peş peşe koşa koşa. Dünküler kesin 3'tü de bugünküler 3-4 tane vardı ya. Böyle birbirlerine şey gidiyorlardı. Bir domuz sesi duyduk. O bölgeden zaten uzaklaştık. Kangalımız var bir tane yanımızda gezen. Değişik yerde ayak izleri var. Gördüğünüz gibi.
Alo. Ne yapıyorsunuz?
Evet, YouTube'dasınız, el sallayın.
Evet, Tolga YouTube kanalından yayın yapacak.
Video atacağım.
Ha, video atacak.
Tolga'nın şansına. Gel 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 buraya gel buraya.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Aha geçiyor Tolga, gördün mü? Evet ben tam gel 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 gel. Evet.
Evet.
Ay maşallah.
Evet. Hey yavrum be. Bize şov yapıyor.
Bak kaçmıyor, orada durdu.
Evet durdu. Durdu gel. Gel Tolga. Tolga gidiyor. Evet doğa hayatında geyiğimizi de gördük.
Evet. Dün deve kuşu, bugün değil.
Evet.
Evet. Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz götten bacağa tekrardan geldik.
Günde iki kere uğramadan.
Günde iki kere derken dünkü videodaydı o. Tamam işte.
Günde iki kere uğramadan yapamıyoruz buraya.
Aa, bataklık. Oy. Yaşanmıyor. Yaşanmıyor. Kendi kendime telif atacağım. Telif.
Hayır abi bir şey paylaşmış lan.
Ne paylaşmış?
Bakacağım.
İfşa edeceğim seni diyordum.
Aa, doğru. Kendini de duyacak. Bunu ekler, yemek. Onları gidelim bakalım. Bizle alakalı bir şey var mı Hayri Açık'ta? Yok, bizle ilgili bir şey paylaşmamış.
Evet arkadaşlar. Araca geldik. Şu anda araçta seyir halindeyiz. Son son karı görün. Son karımız. Nasıldı bugün?
Eğlenceliydi.
Bayağı yorucu yürüdük.
Ya dün kadar yürümedik.
Gördüğümüz hayvanlar cabası.
Dün daha çok yürümüştük.
Tüp bulduk.
Tüp nerede?
<laughs> Burada.
Ha iyi.
Evet, seyahat esnasında bir adet tüp bulduk. Dağda bırakılmış.
Aynen, hazinecilerin işi.
Evet.
Şimdi istikamet neresi?
Şimdi eve geçiyoruz.
Ne yapacağız öyle? Saat daha 4.
Tamam. Ne yapalım? Nereye gidelim?
Babası gelecekti, onu mu kesecektik?
Ha, evin önünden bir geçelim bakalım. Gelmediyse gezeriz. Geldiyse yapacak bir şey yok. Akşam gezeriz. Akşam.
Cengiz eşliğinde.
Ha? Olabilir. Son gecemiz. Kutlamamız lazım.
Yani bir akşam gezisi yaparız.
Yani köy bizim gittiğimizi bir hissetsin.
Tabii canım yani.
Tabii.
Geldiğimizi hissettiği gibi.
Daha de hissetmesi lazım aslında ama
Aynen öyle.
Daha değil, sabah hissettiririz geçerken.
Ya.
Jandarmanın orada.
Sabah 5'te kalkacağız.
Evet.
yoğun, stresli bir gün bizi bekliyor. Hafta.
Tolga ile beni beklemiyor. Biz yarın da izinliyiz.
Benim
Benim yarın bayağı bir işim var. Tamponu sökeceğim. Boyayacağım.
kırdığımız tampon değil mi?
Evet, tamponumuzu kırdık. Tamponumuz yok aracımızda.
Takipçilerimiz için.
Evet.
Takipçilerimize daha iyi.
25 tonluk aracımızın tamponu gitti.
45 ton.
45 ton pardon.
Yüklü 45 ton. Basar tonajı normalde 2 ton ama biz 45 ton atıyoruz. Kara gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Evet. Belki videoyu Ladikliler izler, köylerini özleyenler falan.
Samsun, Ladik, Kabacagöz Köyü.
Evet, Kabacagöz'de geziyoruz.
Bilen arkadaşlar köyümüzü yorumlarda belirtebilir.
Tabii.
Yazın belki beraber gezme fırsatımız olur.
Tabii gezi hazırlarız.
Aynen öyle.
Tolgahan Ünyeli YouTube kanalı takipçileri otobüsün önüne yazarız.
Evet.
Ladik Akdağ gezimiz, Ladik Kabacagöz gezimiz.
Hostesiniz hazır. İkinci kaplarınız hazır.
Aynen, tabii.
Yok yok bizde.
Evet, bizde her şey var.
Burası mezarlık. Şu an mezarlığın üstünden geçiyoruz. Mezarlık yer altında. Üstüne yol yapmışlar. Karşıda Mescid-i Aksa var.
Tövbe yarabbim.
Köpek! Aa, baban gelmiş.
Evet.
Evet, bu da bizim
Yeni gelmiş.
Antika
Evet, evimize geldik.
Evet, karşıda bir tane güzel bir alaca köpeğimiz var.
aracımız.
Evet, bizi karşılıyor. Şimdi kapımıza gelecek. Tolga Ünyeli'yi seviyor.
Ha, arabayı böyle mi çekeceksin? Tamam.
Şu an bir dakika inme. Sen Tolga
Kamerayı kapat istersen.
kapatayım mı?
Yok. Niye kapatayım ki?
Köyümüzün çeşmesi.
Aksentimiz.
Burası fırını. Köy fırını. Yeni yapıldı.
Aksentimiz.
Aşk sent. Aksent değil lütfen.
Yasin'in aşk senti gidiyor.
Evet, burası köyümüzün yeni çeşmesi.
Evet.
Yasin'in aksenti.
Aşk.
Kesiyordu.
Efendim?
Kesiyordu.
Evet.
Ya ne olacak, ayak üstüne kalksın hemen ya.
Mangalımızı da yaptık.
Ben hemen hallederim.
Aslan abi salatamızı da yapmış. Adam yapıyor ya bu işi.
Kaburgamız var. Sucuğumuz var. Balığımız var.
Köftemiz var.
Acayip değişik bir menümüz var.
Mis, mis. Başka neyimiz var?
Patates tabii ki. Meşhur patates.
Oo, patateslerimiz de pişmiş. Çok güzel. Evet beyler. Sobanın yanında geçince şimdi böyle bir sessizlik çöktü.
Yorgunluk. Bütün günü.
Evet. Nasıl geçti? Düşünceleriniz neler bu iki gün hakkında?
Sen söyle buyur enişte.
Şu anda yorgunluktan kelime bulamıyorum söyleyecek. Çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Yeter ki yanındaki arkadaşlarınız adam olsun gezerken.
Helal. Sen ne diyorsun Yasin abi?
Gayet güzel, eğlenceli. Hava güzeldi.
Hı hı.
Siz beğendiğiniz için daha da çok mutlu oldu.
Allah Allah.
Daha ne olacak?
İyi o zaman.
İnşallah izleyenler de mutlu olur, beğenir.
Değil mi?
Esen kalın, hoşça kalın ben.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Beğeniyi, yorumu, abone olmayı unutmasınlar.
Her türlü açığız.
Unutmayın. Evet. Başka diyeceğim bir şey yok.
Yorumları bol bol bekliyoruz. Daha iyi olabilir, kötü olabilir.
Evet, alta ne istiyorsanız her şeyi yazabilirsiniz. Açıklamalara. Yani illa dürüst olun.
Peki.
Kötü bir şey de söyleyebilirsiniz.
Hı.
Biz her şeye açığız.
İyi hadi öyle olsun. Hadi görüşmek üzere.